Değer, emekle çok ilgilidir bana göre. Rakamları aşar. Değer üretmek sevgiyle, bilgiyle ve kültürle de ilgilidir. Aksi halde her şey rakamların köleliğine dönüşür. Hiç değeri olmayan, yani sevgi, emek ve bilgi içermeyen şeylere çok büyük rakamlarda paralar harcadığı halde elleri boş kalmış hisseden insanların dünyasında yaşıyoruz. Değerliyle pahalıyı birbirinden ayırt etmek gerektiğine inanıyorum ben. Pahalıyla ilgili hesaplara karışmıyorum. Bir kağıda o kadar para verilir mi bilemem. O parfüme onca parayı ödemeye değer mi? Onu da bilemem. Ama yüzünü güldürecekse, iyi gelecekse sevdiğin insanın başında saatlerce kitap okumaya değer. Değerli olan iyi gelendir. Gösterişe dayalı hiçbir şey insana iyi gelmez. Anlık bir iyilik yaşatsa da derinlerdeki değersizlik duygusunun çaresiz savaşından dolayıdır o. Değer katmaz yani. Gösteriş katar, ilgi uyandırır, konuşturur sadece. İçinde rakamların olmadığı başka bir dünya daha kurmalısın bence kendine. Daha küçük olabilir, sorun değil. Daha gösterişsiz olabilir, fark etmez. İçinde daha az insan olabilir. Ama rakamsız konuştuğun, hesap yapmadığın, yaş sormadığın, maaş merak etmediğin bir dünya. Bu çok değerli bir kütüphane, içinde 1000 kitap diye tarif ettiğin kitaplığın bile sandığın kadar değerli olmayabilir, biliyor musun? Daha az kitaba sahip olduğu halde daha değerli içerikler biriktirmiş insanlar da var. Satsa daha ucuza gider belki ama o kütüphaneden edindiği paha biçilmezdir. Bence değer kavramını yeniden tarif etmelisin. Değerli ile pahalıyı birbirinden ayırdığında hayatında hangisi daha ağır basıyor bir sorgula bakalım. Hayatındakiler sahiden değerli mi yoksa sadece pahalı mı?
Küçük bir kasabanın 4 mahallesi varmış. Birbirinden çok farklı, birbirlerine çok yabancı mahallelermiş bunlar. İlk mahalle evet ama mahallesi. Burada yaşayan mahalleliler her konuda ne yapılması gerektiğini gayet iyi bildiklerini düşünürlermiş. Konu çok iyi bildikleri şeyi yapmaya geldiğinde ise evet ama derlermiş hep. Suçu başkasına atmakta son derece ustalarmış. İkinci mahalle ise yapacağım mahallesi. Buradaki mahalleliler ne yapacaklarını bilirler ve yapacakları şeye adım adım hazırlanırlarmış. Tam yapacakları sırada şanslarını kaybettiklerini görürlermiş. Onlar hazır oluncaya kadar iş işten geçermiş. Böylece daha ileri bir tarihe atarlarmış yapacakları işi. Bu mahallede yaşayanlar dizlerini döverlermiş hep. Dizleri yara bere içindeymiş hepsinin. Hayatı ertelememek için verdikleri kararları bile erteliyorlarmış. Üçüncü mahalle ise Keşke Mahallesi. Keşkeciler hayatı algılamak konusunda son derece başarılılarmış. Hangi konuda ne yapmak gerektiğini isabetli şekilde belirleyebilirlermiş. Fakat bunu maalesef her şey olup bittikten sonra yapabilirlermiş. Bu yüzden de başlarını duvarlara vurarlarmış hep. Keşkecilerin kafaları kan içindeymiş. Kasabanın bir de dördüncü mahallesi var tabii. İyi ki yaptım mahallesi. Yemyeşil bir bölgede oturuyorlarmış onlar. Mutlu mesut yaşayıp gidiyorlarmış. Onların da tek kusuru beyinlerinde mazeret üreten bir merkezin olmayışıymış. Başaramadım mı yoksa başarmaya gönlüm mü yoktu? Mazeretim var demek başaramadım demek değildir. Başarmaya gönlüm yok. Hatta başarmaktan korkuyor bile olabilirim. Oturup yakınmak bence çok daha rahat olabilir demektir. Birçok insan başarıya kıl payı yaklaşır. Büyük emek verir. Uzun yollar kat eder, gelişir, kazanır. Ve tam bunca yolu uğruna yürüdüğü hedefe ulaşmak üzereyken manipüle eder kendini. Başarıya ulaşmaktan korkar. Çünkü o yolu yürümeye alışmıştır, alıştırmıştır kendini. Ve yolun artık sonuçlanacağını düşündüğü için bilmediği yeni bir yolda yürümeye göze alamaz. Farkında bile olmadan kendi kendine çelme takar. İçten içe korkuyordur aslında başarmaktan.
Hikayedeki bütün mahallelerin tam olarak bu korkudan kaynaklanan tutumları olduğuna inanıyorum ben. Evet ama keşke, ileride yapacağım inşallah ama bugün değil, şimdi değil. Neden? Galiba başarmaktan ve mutlu olmaktan korkuyorum. Buna pek alışkın değilim. Başardığımda ne yapacağımı bilmiyorum. En başa geri dönmek zorunda kalırsam en azından şuraya kadar yürüdüğüm yolda duruyor olayım. İşte bu kök inanç, temel düşünce akla hayale gelmeyen mazeretlerle kendi kendimizi baltalamamızın önünü açar. Kimse insana kendinden daha fazla zarar veremez. Farkında olmadan, bilinç altında ürettiğimiz mazeretler bizi başarıdan ve mutluluktan koruyarak alışkın olduğumuz yolda yolcu olarak tutmaya devam eder. Bu yüzden mutluluğun bir devrim olduğuna inanırım ben. Başarmak ve mutlu olmak için mazeretler kıskacından kurtulmak gerekir. Mazeret baskısından ve dayatmasından çıkmak, insanı hareketsiz bırakan bu zinciri kırmaktır. Ayaklanmak gerekir. Başarı ve mutluluk bu açıdan bakıldığında insanın kendine karşı kalkışmasıdır. İyi ki yaptım demek gerçekten büyük kahramanların, kendi kişisel devrimini yapmaya kalkışanların, cesur olanların temel inancı olabilir. Düşünsene, iyi ki doğdum demeye bile dili varmayan ne çok insan var. İyi ki yaptım, iyi ki denedim, iyi ki düştüm, iyi ki yeniden ayağa kalktım demek için mazeret zincirlerini kırması gereken. İnsanın kendini neye mahkum ettiğini görmesi ve buna son vermeye karar vermesi sahiden de büyük ve kıymetli bir kişisel devrimdir. Kimsenin seni özgürleştirmesini bekleme. Şans gökten yağmur olup yağmayacak. Talih gelip seni saklandığın yerden çıkarmayacak. Sen sayısız mazeretlerinle önüne çektiğin setleri kendin yıkacaksın. Şöyle olsaydı başarırdım, böyle olsaydı kazanırdım. Şansım yaver gitseydi olurdu. Bana yardım edilseydi ilerlerdim. Bana fırsat verilseydi yapardım. Bana kazık atmasalardı devam ederdim.
Bunların hepsi mazeret. Bunlar kendi elinle inşa ettiğin hapishanen senin. Mazeretlerinin arkasına sığınarak yürüdüğün yolu değersizleştirme, haksızlık etme. İyi ki böyle oldu. İyi ki bunlar geldi başıma de. Ve tam da bu yüzden, bunlar sayesinde bak daha neler yapacağım sürecini başlat.